And standing by your truth and blinded by your youth. And I've been trying to do you all that I can to try understand you. When if you say something, seem to be said nothing. When you're gonna give it up, whoa, when you're gonna give it up, whoa. Tell me it's not for nothing. All of your time spent running. When you're gonna give it up, whoa, when you're gonna give it up, whoa.
Herkese merhaba. Bugün Arma Tente'deyiz ve yanımızda firma sahibi Ramazan Karakök var. Öncelikle Ramazan Bey merhaba.
Merhabalar Volkan Bey, hoş geldiniz. Şeref verdiniz firmamıza.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Ramazan Bey, sizi şöyle çok kısa bir tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ramazan Karakök, bin dokuz yüz doksan iki Zonguldak Çaycuma doğumluyum. Evliyim.
Şimdi e, Zonguldaklısınız her şeyden önce. Benim de bir hemşerimsiniz. Arma Tente kaç yılında kuruldu? Kaç yıllık bir firma?
iki bin on beş yılında kuruldu. Yaklaşık olarak beş yıl oldu. Yalnız tabii öncesi var. Yaklaşık iki bin yediden beri bu sektörün içerisindeyim. Tabii o zamanlar çocuktuk, piştik. Yani bu işin okulundan değil ama e, tabanından aynen alaylı bir şekilde aynen tecrübe kazanarak geldik.
Alaylı bir şekilde görerek, yaşayarak
iki bin on beş yılında da kendimiz, yani kendim yapmak istedim. Başlamak istedim bir yerden. Sonra Bismillah dedik. Çok şükür şu anda buralardayız.
gezdim ben e, fabrikayı. Hakikaten büyük. E, bir de yeni bir e, üç katlı devasa bir ofis var aşağıda.
Evet, evet, yeni. Evet.
İnşallah güzel bir şekilde orada da e, ihracatınızı yaparsınız. Müşterilerinize de
İlerleyen süreçlerde de orada da sizi ağırlayacağız inşallah.
İnşallah. Şimdi e, Arma Tente olarak neler yapıyorsunuz?
Şimdi Arma Tente olarak neler yapıyoruz? Öncelikle kafelere açılır kapanır sistemler yapıyoruz. Sadece kafelere değil tabii. Yani teraslara, sonra e, bahçelere bu sistemleri uyguluyoruz.
Işıklı otomatik bir sistem.
İşte yazın, kışın ayarlaması değil mi? Kışın da oturabiliyorlar.
Tabii yani yaz kış kullanabilirler. Şimdi tente dediğimizde dört beş tane adetleri var. Yani e, pergolemiz var, cam tavanımız var. Bundan sonra e, alüminyum tavanımız var, mafsallı tentemiz var. Yani kalem kalem. Şimdi yaz kış oturmak istediğinde pergole ve e, işte alüminyum tavan, cam tavan bunları kullanmak zorunda. Mafsallı tenteler daha çok manavlara, marketlere, buralara uyguluyoruz bunları. Onlar tabii güneşlik için. Ama pergole dediğimiz e, yaz kış kullanabiliyoruz.
Yani bu
Biz öncesinde müşterilerimize gidiyoruz. Yeri e, tespit ediyoruz. Mimarlarımız çizimlerini yapıyor. Müşterilerimize sunuyoruz. Müşterimiz tabii işte değişiklik illaki istiyorlar veya direkt bizim seçmiş olduğumuz ürünü, yani oraya uygun olacak ürünü seçiyoruz tabii. Onaylıyorlar. O şekilde işlemleri sağlıyoruz.
şimdi tabii e, malzeme şimdi tam olarak bilmiyoruz. Demirden mi yoksa hani ne malzemesi kullanıyorsunuz?
Tüm malzeme alüminyum. Ee, sadece şimdi dem-, demin anlatmak istediğim şey şuydu. Birkaç tane çeşitimiz var bizim. Şimdi pergole malzeme komple alüminyum. Yalnız arka taşıyıcılar demir oluyor. Üstte açılan kısımda kumaş oluyor. Sonra alüminyum tavan var. Bunu full isimden aldığı gibi full alüminyum. Yani tüm ürün alüminyum sistem.
Bu paslanmaması için mi? Alüminyum tercih edilme, edilmesinin sebebi?
Kesinlikle pas, paslanmaması için. Çünkü demiri ne kadar çok e, kromlasanız da yani kaplasanız da ilerleyen süreçlerde bunu sıkıntıya sokuyor. Ama alüminyumun öyle bir e, problem yok. Yani denize yakın yerlerde de hiçbir sıkıntı yapmıyor. O tuzun vermiş olduğu sıkıntı da ona bir sıkıntı yaratmıyor. O yüzden bu ürünü tercih ettik.
Şimdi e, tabii şimdi ben mesela bir firma olarak size ürünü e, yaptırdım. Bir tente yaptırdım.
Hı hı. Hı hı.
E, fakat bozulursa
Şimdi şöyle, bizim asıl evet şuralara gelmemizin en çok e, şeyi, etkenlerden biri bizim işimizin arkasında durmamız.
yani garantisi falan veriliyor mu acaba firma tarafından?
Dünyanın en güzel ürününü üretebilirsiniz. Dünyanın en güzel işini, yani en güzel e, ürününü çıkartabilirsiniz. Yalnız bunu uygulamada güzel bir şekilde yerine oturtamazsanız, sonrasında yani e, sorunlara cevap veremezseniz o ürün çöp. Ama e, yani ürünü yerine güzel bir şekilde oturtup kul yapısı illaki sorunlar çıkacaktır. Sonrasında yani müşterilerin sıkıntılarına, sorunlarına cevap veremezsiniz. Olay bitmiştir. Bizim şu anda ben beş yıllık firmam kendime ait. Dünyanın her bölgesinde çalışıyorum. Ee, yaşım genç, daha yirmi sekiz yaşındayım. Buralarım, buralara gelmemin en büyük etkenlerden bir tanesi işime sadık. Yani işimi güzel bir şekilde teslim edip demin dediğim gibi illaki problemler çıkar ama ardında durabilmektir. Yani ben bir tane kumanda bile arızasında elemanımı Kıbrıs'a, Almanya'ya gönderdiğimi bilirim.
Yani yapmış olduğunuz ürünlerin arkasındasınız.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Şimdi
Yoksa bu bizi piyasadan silerler. O yüzden hı hı, sonuna kadar
güzel, malınızın e, yaptığınız işin arkasında durmak güzel. Şimdi tabii az önce dünya dediniz de, şimdi e, onu da biraz açalım.
hı hı,
İhracat yapıyorsunuz herhalde.
ihracat yapıyoruz.
Hangi ülkelere yapıyorsunuz?
Yani şu anda Azerbaycan, Irak, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Çekya, e, Amerika, İngiltere. Şu an sayamadım. Yani Nijerya'da bile pergolemiz var bizim, öyle söyleyeyim.
Çok çok güzel. Yani e, Türkiye'deki ürünleri de yurt dışında da tanıtıyorsunuz aslında bir nevi.
Nijerya'da bile ürünümüz var. Tabii, tabii. Bayrağımızı dünyanın her yerinde dalgalandırıyoruz çok şükür.
Çok güzel. Peki şimdi fabrikayı e, bizler gezdik.
Hı hı.
Şimdi tabii ham olarak e, alüminyum geliyor.
Evet.
Sonrasında bu e, nasıl bir işlemden geçiyor?
Şimdi sonrasında ben e, ölçülerini çıkartıyorum. Almış olduğumuz hani pazarlamacılarımızın almış olduğu ölçülere göre burada e, ölçülerini çıkartıyorum. İçerideki ekip arkadaşlarımız bunu öncesinde kesiyor. Delinecek bölümlerimiz var. Çünkü spotlarımızı bağlıyoruz. Biz buraları deliklerinin delinmesi gerekiyor. Onları deliniyor. Sonra boyaya gidiyor. Yaklaşık bir iki gün süreç içerisinde bu işin büyüklüğüne göre boyadan geri geliyor. Sonra burada toparlanıyor. Tabii e, bununla beraberinde kumaşla kumaşla kullan, kullandığımız için frekans makinemiz var. E, frekans makinesinde de kumaşlarımız hazırlanıyor bu süreç içerisinde. E, komple ürün montajı hazır bir şekilde buradan kamyonete yüklenip Türkiye'ye ise eğer montaja gidiliyor, yurt dışı ise komple kasalanıp buradan e, ihracatımız sağlanıyor.
Tabii şimdi e, firmayı tanıdık, sizi tanıdık.
Hı hı.
İlk başta Zonguldaklıyım dediniz.
Evet, Zonguldaklıyım.
E şimdi Zonguldaklıyım deyince Zonguldak sanayici ve iş insanlarından bahsetmeden geçmek olmaz. Siz de Zonsiad üyesisiniz aynı zamanda.
Kesinlikle. Tabii ki de, tabii ki de Zonsiad üyeyim.
E, kısaca Zonsiad hakkında da düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi şöyle, Zonsiad kurulduğundan beri birçok işlemler yapmış. Ee, yalnız Necdet Başkan'dan bahsetmeden geçemeyeceğim burada. Geldiğinde şu çok kısa bir süre oldu. Yaklaşık şu anda sekiz dokuz aylık bir süreci oldu. Ee, inanılmaz işler başarıyor. Çok güzel işler yapıyor. Benim nezdimde, benim tabii gördüğüm kadarıyla. Çünkü herkesin bakış açısı farklıdır.
Evet.
Bence inanılmaz işler yapıyor. Gerçekten ona buradan çok teşekkür ederiz. Ee, yani Zonguldaklı insanları bir araya getir, getirdi. Ve ben bununla çok gurur duyuyorum. Yani Necdet Başkan'a tekrar teşekkür ediyorum.
Bizleri firmanıza davet ettiniz, misafir ettiniz, ağırladınız.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Ee, çok teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz. Buralara kadar geldiniz, emek verdiniz, vaktinizi ayırdınız bize. Ee, biz teşekkür ederiz.
İnşallah e, yine başka bir programda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.